Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Bugün kısa bir video çekeyim dedim fırsat bulmuşken. Tüm deprem bölgesindeki sağ kalan arkadaşlara, vatandaşlarımıza geçmiş olsun diliyorum. Allah hepsini tez zamanda selamete çıkarsın. Ölenlere Allah rahmet eylesin. Üzücü bir durum. Allah'ın takdiri, hani dua etmekten öte gidemiyoruz. Cümle dışarıda kalan insanlarımıza Allah yardımcıları olsun. Hayvanlarda kar, kış, soğuk arkadaşlar buralarda. Aşırı derecede havalar soğuktu. Eksi 20 dereceleri gösteren sıcaklıklar vardı. Bugün biraz daha hava yumuşak. Tavuklar zaten sürekli içerideydiler. Bugün kümes temizlemek için sadece dışarı bıraktım. Onun haricinde de gazların hepsi yumurtluyor. Bunları da dışarı bıraksam bile aşırı derecede etrafta köpek çoğaldı. Pek vakit bulamıyorum bırakmak için de. Kısa süreliğine böyle yemleyip sulamak için dışarı bırakıyoruz arkadaşlar. Şu havalardan dolayı yumurtalar bazen geç toplanıyor. Donuyor mu donmuyor mu onu da bilmiyorum. Artık ilerleyen günlerde kuluçkaya yatarsalar o zaman belli olacak. Koyduğumuz sular anında donuyor arkadaşlar. Tekrar şu kablardan suları boşaltmadığım zaman tencereleri ısıtmadan buzları çözemiyoruz. Hayvanlara da dışarıda yayılma imkanları, taş toprak yeme imkanları olmadığı için evden yumurta kabuklarını getirip hayvanlara veriyorum. Onların da ihtiyacı var kalsiyum için. Yuvaları da düzeltemedim hala, böyle derme çatma derken emanet etrafına briket koydum. İçerisine de saman attım. Şu an için oralara yumurtluyorlar. Hangisi nereye yumurtluyor onu da bilmiyorum. Ha, gene köpekler geldi arkadaşlar. Bilmiyorum hangisi. Hayvanlar da tedirgin oluyor. Zaten vakitte akşam oldu. Ha, bir tanesi burada. Şu direğin dibindeki yığıntıda kümesin içeriği temizledim. Gübreler. Bilmiyorum artık arkadaşlar. Bu sene ölmezsek, sağ kalırsak ilerleyen zamanlarda ne olup ne bitecek hep beraber göreceğiz. Allah sağlık versin. Bu kışta soğukta kalanlara yardımcı olsun. İnşallah tez zamanda onlar da selamete çıkarır. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.